Herkese merhaba. Bugün Türk Alman Üniversitesi'ni Teknofest'te temsil eden Hermod takımıyla beraberiz. Bizlere takımını anlatmak ve gelecek planlarını aktarmak üzere yanımızda Bartu ve Gökay var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle şu soruyla başlamak istiyorum. Ee, Türk Alman Üniversitesi'nde e, illaki tanıyanı da vardır ama tanımayanı da vardır. Kulübünüzü ve takımınızı bizlere kısaca özetleyebilir misiniz?
Tabii. Takımımız iki bin on dokuz yılında bir arkadaş grubu tarafından kuruldu. O zamandan beri bu üçüncü yılımız olmak üzere Teknofest'te yarışıyoruz. Hyperloop geliştirme yarışması olarak geçiyor ve bu sene de yarışmaya de- devam etmekteyiz.
Peki e, önceki başarılarınız veya projelerinizden bize kısaca bahsedebilir misiniz? E, bir dereceye girmişliğiniz var mıdır veya ilerideki planlarınızda bir dereceye girme amacınız var mı?
İlk yıl başarılı bir araç geliştirerek, e, gelişme raporunda beşinci olduk ve ilk yıl olmasından dolayı, e, bize bir ödül tahsis edildi bundan dolayı. İkinci, geç-, geçen yıl, geçtiğimiz yıl gerçekten bütün sistemleriyle beraber çalışan başarılı bir araç tasarladık ve üretimini gerçekleştirdik. Ancak bazı olumsuzluklardan dolayı tam potansiyelini göstermedik. Bu yıl umarım eksiklerimizi gidererek çok daha başarılı olmayı planlıyoruz. Dereceye girmeyi planlıyoruz. Şu anda gelişme raporumuz açıklandı. İkinci olduk. Ee, bu da bizim için tabii mutlu verici bir haber. Umarım devamını getirebiliriz.
Peki Türk Alman Üniversitesi bünyesinde ve çatısı altında bunu yapmak size ne gibi avantajlar kazandırıyor?
Açıkçası öğrendiğimiz teorik bilgileri hocalarımızın destekleriyle pratiğe dökebiliyoruz. Atölyemizi kullanıyoruz. Hiç görmediğimiz, yani derslerde aldığımız teorik bilgileri, işte ben mak- makineciyim, e, imalat yöntemlerini, tasarım, toleranslandırma gibi bilgileri gerçekte deneyimlemiş oluyorum. Sektöre, yani piyasada daha çalışmaya başlamadan önce. Tabii okulumuzdaki ekipmanlar ve atölyemiz gibi imkanlar bunu kolaylaştırıyor bizim için.
Son olarak şu soruyu sormak istiyorum. Özellikle hazırlık e, öğrencilerine veya birinci sınıfta olan öğrenciler için. E, Sizin takımınıza katılmak için ne yapmalılar? Nasıl başvurabilirler veya kriterler ne takıma girmek için?
Instagram sayfamızdan bize ulaşabilirler. E, açıkçası bir mülakatımız bulunmuyor. Bizim en azından şu anlık istekli olan herkese kapımız açık. Yani netice bizde istediği alanda çalışabilirler. Yöneticilik istiyorlarsa yöneticilik de olabilir. E, sensörler, elektrik sistemleri, her türlü yardıma biz açığız. Zaten takımımızın bünyesinde şu anda hazırlıktan dahi öğrenciler bulunmakta. Umarım ilerleyen yıllar, yıllarda onlar da bizim yaptıklarımızı devam ettirecekler.
Çok teşekkür ediyoruz. Gökay, sen de bir şey eklemek ister misin?
Ya, teşekkür ederim. Bence Bartu bu noktada yeterince gayet güzel şekilde özetledi.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerli görüşleriniz için.